on ikinci örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. sıfır virgül bir molarlık bir çözelti verilmiş. Bazımızın başlangıç derişimi verilmiş arkadaşlar. P H değeri isteniyor. Bakın pratik çözeceğim artık. Alıştığınızı düşünüyorum. K B eşittir x kare bölü bazın başlangıç derişimi diyorum arkadaşlar. K B'yi yerine yazdım hemen. on üzeri eksi beş. X kareyi bilmiyorum. O dursun kenarda. Bakın bazın başlangıç derişimi aha da şuraya yazıyorum. Net bir şekilde göstereyim. Sonra vay efendim hocam ben anlamadım olmasın gençler. X kare on üzeri eksi altı ise şayet ikisini çarptım. X on üzeri eksi üç olarak karşımıza çıkacak gençler. Peki hocam ne anlatıyor bu bize? Bu bize arkadaşlar O H derişimini anlatıyor arkadaşlar. O H derişimi on üzeri eksi üç ise bu arada nereden biliyoruz? Baz olduğu için O H'ı bulduk. Asit olsaydı H artıyı bulacaktım. O H derişimi on üzeri eksi üç ise eksi logunu alırsam arkadaşlar eksi logaritma on üzeri eksi üç. P O H'ımız üçtür. Burada arkadaşlar bulduğumuz ifade P O H. Bize neyi sormuş? Bakıyorum P O H'ı istemiş arkadaşlar. Cevabı üç olarak işaretliyorum. Fakat P H deseydi cevabı on bir diyecektik arkadaşlar. Bu kısma da dikkat edelim. Hızlı çözerken arada netimiz kaynamasın. Evet arkadaşlar on üçüncü soru direkt yorum sorusu aslında net bir şekilde arkadaşlar bizden K falan P H değeri istemiyor. Zaten P H'leri vermiş. Bakın arkadaşlar sıfır virgül bir molar, sıfır virgül bir, on üzeri eksi bir P H'in ne olmasını beklerdim? bir olmasını beklerdim. Zaten öyle. O zaman kuvvetli asit. Bakın ne kadar güzel. Keşke bütün sorular bu kadar basit olsa. H artı derişimi on üzeri eksi birde. Şuraya bir yere yine yazayım gençler. P H'ımız direkt bir çıkmış. O zaman kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Y'ye bakıyorum arkadaşlar. sıfır virgül bir molarlık bir çözelti vermiş. P H'in kaç olmasını beklerdim? on üzeri eksi birden P H'in bir olmasını beklerdim ama dört çıkmış. Bu yüzden arkadaşlar zayıf asit olduğunu düşünüyorum. sıfır virgül bir molarlık Z çözeltisi, Z çözeltisi ne olduğunu bilmiyorum ama P H on üç olduğuna göre bu baz arkadaşlar. Yani O H derişiminin sıfır virgül bir olduğunu biliyorum. O H on üzeri eksi bir ise arkadaşlar on üzeri eksi bir diyelim şuna. P H'ın kaç olmasını beklerim? bir olmasını beklerim. P H'ın da on üç olmasını bekliyorum arkadaşlar. Kuvvetli varsayımıysa evet. Baktığımda arkadaşlar P H on üç, o zaman bu kuvvetli baz diyorum. Hangileri zayıf asit çözeltisi denmiş? Sadece iki dedik arkadaşlar. Yani Y çözeltisi, yalnız Y dedik. Bu tarz sorularda da yorum yaptık arkadaşlar. Özetle şuradaki sayıyla bu sayı tutuyor mu? sıfır, bir, on üzeri eksi bir, bir olması lazım. Tutuyor, kuvvetli. Tutmuyor, zayıf. Tutuyor mu? on üzeri eksi bir, P H bir olması lazım. P H on üç olması lazım. Tutuyor arkadaşlar. O zaman bunda kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Tek değişen arkadaşlar burada baz olması, P H'in yediden büyük olması. Başka bir şey değişmedi gençler. Evet arkadaşlar on dördüncü soruda bilgisi istemiş direkt. Herhangi bir hesap yapmamızı istemiyor. Zayıf bir asitmiş H N O iki. Su eklenirse ne olur arkadaşlar? İyonlaşma yüzdesi artar. Su eklediğim için arkadaşlar seyrelecek. H artı derişimi azalacak. N O iki derişimi azalacak arkadaşlar. Çünkü saf su hatırlayın molarite eşittir M bölü V formülü. Hacim artışı derişimleri düşürecekti arkadaşlar. K değeri azalır. Hayır gençler, K, K B gibi değerler sadece sıcaklıkla değişir. Bu sebepten dolayı K değişmez diyorum. Cevabımız arkadaşlar bir ve iki seçeneği.
Evet, on beşinci soruda arkadaşlar iyonlaşma yüzdesi verilmiş. Asitimizin başlangıç derişimi verilmiş. Bizden K isteniyor. K'yı bulmak için arkadaşlar X'i bulmak lazım. Yani H artı derişimini bulmak lazım. Burada arkadaşlar formülü hatırlatayım. Formüle de yavaş yavaş alışıyor olalım. İyonlaşma yüzdesi eşittir H artı derişimi X bölü asitin başlangıç derişimi çarpı yüz. Böyle bir formülümüz vardı gençler. İyonlaşma yüzdesi sıfır virgül bir verilmiş. Eşittir. X'i bilmiyorum. Asitin başlangıç derişimi de sıfır virgül bir arkadaşlar çarpı yüz. yüz x, yüz x arkadaşlar buradan on üzeri eksi ikiye eşit. Şu x'in çarpımında on üzeri eksi iki yapacak. yüz x on üzeri eksi iki ise x eşittir on üzeri eksi dört diyorum. Yani H artı derişimini bulmuş oldum arkadaşlar. X diye gizlediğimiz aslında H artı veya baz olsaydı O H eksi derişimiydi gençler. Asitlik sabiti sorulmuş arkadaşlar. Bakın soruyu başka bir seviyeye taşıyorum. K'yı yazıyorum buraya. K eşittir x kare bölü asitin başlangıç derişimi. Bakın hemen şurada bitireceğiz olayı. X on üzeri eksi dörttü. on üzeri eksi dördün karesi bölü asidimizin başlangıç derişimi on üzeri eksi bir arkadaşlar. on üzeri eksi sekizi on üzeri eksi bire bölersem şayet ne çıkacak cevap? on üzeri eksi yedi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. K değerimizi bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, nötralleşme tepkimeleri yani asit baz tepkimeleri sonucu tuz ve su oluşumunu inceleyeceğiz. T Y T'de vardı arkadaşlar hatırlarsanız bu kısım. Asit baz reaksiyona giriyordu. Tuz ve su oluşuyordu. Tuz ve su oluşuyorsa nötralleşme diyordum. Eğer su oluşmuyorsa sadece asit baz tepkimesi diyordum arkadaşlar. Şimdi bu kısmın sayısal verilerle incelenmesine bakacağız. Ortamın pH'i kaç olacak, tam nötralleşme mi yoksa birinden artacak mı arkadaşlar? Bunları hesaplayacağız gençler. T Y T'de ne yapıyorduk? Ortam asidik, ortam bazik diyorduk. Evet, tam nötralleşmeyle başlayalım gençler. Tam nötralleşme demek H artı ile O H eksinin mol sayılarının eşit olması demek arkadaşlar. Yani özetle bir mol H artı varsa senin elinde bir mol O H eksi bunu tamamen nötralleştirebilir ve ortam nötr olur arkadaşlar. Ortam nötrse, tam nötralleşme gerçekleşmişse pH'in yedi olmasını bekleriz gençler. Tam nötralleşmede H artı ile O H eksinin mol sayısı eşit olsun. Hocam biz mol sayılarını ayrı ayrı hesaplayalım mı? Hayır arkadaşlar. Burada kolay bir formül önereceğiz tabii ki. Formülü yine şuraya yazmak istiyorum gençler. Büyük olsun diye. Mevzu eşittir mevzu diye kodlayayım bu formülü gençler. M V Z, M V Z'yi ben böyle kodladım. İstiyorsan sen muz eşittir muz diyebilirsin. Ne yapayım hocam bunları yazdıktan sonra? Şurası asitle ilgili bilgiler olsun. Burası bazla ilgili bilgiler olsun arkadaşlar. M'imiz molarite çözeltilerden hatırla. Ve hacim arkadaşlar genellikle litre cinsinden yazacağız ama her iki tarafta mililitre varsa mililitrede yazabiliriz. Bunu sorularda arkadaşlar şimdi birazdan tecrübe edeceğiz. Z asit veya bazın etki değeri arkadaşlar. Tesir değeri. Ne demek hocam tesir değeri? Arkadaşlar asit veya bazın suya verdiği H artı veya O H eksi sayısına biz tesir değeri diyoruz. H N O üç kezzaba baktığımızda arkadaşlar bir tane H vermiş, tesir değeri bir, etki değeri bir.
H iki S O dört zaten arkadaşlar suda iki tane H artı oluşturabiliyor. Tesir değerine iki dedim. C H üç C O, bakın dikkat edin, suya sadece bir hidrojenini veriyor. dört tane var diye dört demeyeceğiz. Veya burada üç gördüğümüz için arkadaşlar üç demeyeceğiz. Sadece tesir değeri bir deyip geçeceğiz arkadaşlar. K H tesir değeri bir. Bir tane O H var. C H iki arkadaşlar tesir değeri iki. Çünkü iki tane O H'ını hidroksitini arkadaşlar suya verebiliyor. Amonyağa baktığımızda amonyak da kafa karıştırabilir. Onu biraz aşağı geldiği için arkadaşlar şuraya yukarı yazayım. Amonyağın da tesir değeri birdir arkadaşlar. N H dört artı O H eksi yazıyorum. Suda bir tane O H oluşturuyor. Bu sebepten dolayı tesir değeri bir. Buradaki üç bizi yanıltmasın gençler. Kesinlikle tesir değeri üç değil. Tesir değeri önemli bir kavram. Burada çünkü formülde arkadaşlar Z, Z yerine biz ne yazacağız? Tesir değerini direkt yazmış olacağız gençler. Evet, örneklere başlayalım. Evet arkadaşlar, on altıncı örnekte tam nötralleşiyor diyor. Yani az önce size bahsettiğim kısımdan bahsediyor arkadaşlar. Tam nötralleşiyorsa ne yapacağım? Mevzu eşittir mevzu diyeceğim arkadaşlar. Veya muz eşittir muz diyebilirsin. Nasıl aklında kalıyorsa. dört çarpı üç. Bakın molaritesi asitle ilgili bilgileri bir yere yazıyorduk. Şurası asitimiz olsun. Ben genellikle asiti sola yazıyorum. Senin sola ya da sağa yazman fark etmez ama bir alışkanlık geliştirmen faydana olacaktır. dört molar arkadaşlar. Hacmimiz üç litre yazdım yerine Z'miz arkadaşlar bakın H iki S O dört için tesir değeri iki. Çünkü suya iki tane hidrojen verebiliyor. Karşı tarafı bildiklerimi yazıyorum. Molarite iki, hacmimiz X olsun. K H'ın tesir değeri bir arkadaşlar. Gidenler gitsin. X eşittir dört çarpı on ikiden dört çarpı üçten düzeltiyorum on iki litre gençler. Yani tamamen on iki litrelik bir çözelti lazım bize. Hocam niye bu kadar lazım? üç litreydi. Niye biz on iki litreyle nötralleştiriyoruz? Öncelikle arkadaşlar dört molar çözeltiler arasında molarite farkı var. Bir de tesir değerliği arkadaşlar H iki S O dördün iki katı. Bu sebepten dolayı üç litrelik çözeltiyi on iki litreyle tamamen nötralleştirebiliriz. Evet arkadaşlar, asit ve baz birbirini tam olarak nötralleştirmiyor olabilir. Biz buna kısmi nötralleşme diyeceğiz. Yani asit diyelim ki çok fazla, üç molarlık iki litre var ama diğer tarafta arkadaşlar bir molarlık bir litrelik bir çözelti var. Ne yapacağız? Birinden artacak. Kimden artıyorsa arkadaşlar ortam onun özelliğini gösterecek. Bakın H artı O H eksiden büyükse, H artı daha fazlaysa son durumda asitik ortam, O H eksi büyükse arkadaşlar biz buna bazik ortam diyeceğiz. Burada arkadaşlar H artı ile O H eksinin mol sayıları arasındaki farkı toplam hacme bölerek molariteyi bulabiliriz. Ve alternatif formülü de önerebilirim arkadaşlar. Bakın eğer H artı artıyorsa, H artı fazlaysa, hocam nereden bileceğiz kimin fazla olduğunu? Yaşayarak göreceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Evet, şuraya denklemi yazayım arkadaşlar. H artı derişimi. Bunu soruda arkadaşlar H artıyı bulduk, O H eksi bulduk. Onu söyleyeceğim video çözümünde. Dikkat edin o kısma. H artı, bakın asiti başa yazdım. Mevzu eksi mevzu. Az önce arkadaşlar mevzu eşittir mevzu demiştik. Şimdi ise mevzu eksi mevzu bölü V toplam diyorum. Tek farkı bu arkadaşlar. Asitten bazı çıkaracağım. Asitle ilgili bilgilerden bazı çıkaracağım arkadaşlar. Ve toplam hacme böleceğim. H artıyı bulacağım. Peki hocam asitten bazı çıkardım. Sonuç negatif çıktı. Olabilir mi? Olabilir. İlla asit artmak zorunda değil gençler. Baz da artabilir. O zaman sonuç negatifin çıkarsa sen mutlak değerini al. Sonuç negatif çıkarsa yine asitten bazı çıkar. Yine asitten bazı çıkar. Ama mutlak değer içinde al. M T V eksi T V'de. Toplam hacme böl. Fakat buraya H artıyı bulmadın sen. O H eksiği buldun. O H yaz. Tek farkı bu arkadaşlar. Ben tekrar burada işte bazdan asiti çıkar demeyeceğim. Sen daima asitten bazı çıkar. Sonuç negatif çıkarsa mutlak değerini yaz ve O H'ı bulduğunu fark et. Ortam bazik olacak eğer sonuç negatif çıkarsa. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarmamız gerekiyor aslında arkadaşlar formülümüzü. Ama ben size böyle bir pratik yol önerebilirim. Neyi bulduğumuzu sonuçtan anlayacağız. Evet, örneklere geçiyorum gençler. Evet, on yedinci örnek arkadaşlar yine kısmi nötralleştirme ile alakalı bir sorumuz. P H soruyor bize. Neydi arkadaşlar formülümüz? H artıyı buluyorsak şayet şu anda ortam asitik bazik bilmiyoruz arkadaşlar. Mevzu eksi mevzu yapacağım. Bölü toplam hacim diyeceğim arkadaşlar. Bu formülü şöyle de adlandırabilirsiniz. Daha çok hoşunuza gidebilir belki bu. M T V eksi M T V de diyebilirsiniz arkadaşlar. Motorlu taşıtlar vergisinden aklımıza gelsin. M T V eksi M T V H artı. Hocam bu ne? Molarite. Bu da hacim arkadaşlar. Bu da T değeri, tesir değeri aslında. Evet, formülü yazdık. Bildiklerimizi yerine yazalım arkadaşlar. Şu formülü üstteki formülü en azından sileyim. Bunu da M T V eksi M T V'den çözmüş olalım arkadaşlar. Belki bu kısım daha çok hoşunuza gidebilir. Asitle ilgili bilgilerimi yazıyorum. sıfır üç üstünü yanlışlıkla çizdim arkadaşlar. Hala var o. dört çarpı tesir değeri bir. Bakın molarite, hacim ve tesir değerini yazdım. Eksi bazla ilgili bildiklerimi yazıyorum. Molarite sıfır yedi arkadaşlar. Tesir değeri bir. Hacmimiz ise bir litre. Bölü toplam hacim arkadaşlar. Toplam hacmimiz dört artı birden beş litre. Bakalım sonucumuz pozitif mi çıkacak, negatif mi çıkacak? Ben yine mutlak değer alayım ki arkadaşlar negatif çıkarsa da pozitif yazacağım. dört çarpı sıfır üçten bir virgül iki, bir virgül iki eksi sıfır yedi. Sonuç pozitif çıktı arkadaşlar. O zaman ben H artıyı buldum. Hemen yazayım gönül rahatlığıyla. Tam tersi de olabilirdi gençler. Hiç sıkıntı yok. sıfır yedi eksi bir virgül iki olsaydı o zaman O H derişimi bulduğumu anlardım arkadaşlar. bir virgül ikiden sıfır yediyi çıkardım. sıfır beş bölü beş eşittir. H artı derişimimiz o da arkadaşlar on üzeri eksi bir H artı H artı on üzeri eksi bir ise pH'imiz kaç çıkacak arkadaşlar? bir çıkacak. Bu şekilde çözebiliriz.
Devam ediyorum örneklere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruda yine kısmi nötralleşme var. P H değeri on üç olmuş. Yani asit bazı karıştırmış, ortam arkadaşlar bazik olmuş. Bazik olduğuna göre demek ki ben O H derişimini biliyorum gençler. Bu bir. İkincisi M T V eksi M T V'de kimden kimi çıkarıyorum arkadaşlar? Kim fazla? Baz fazla. Yani şuraya bazı yazacağım. Şuraya arkadaşlar asitle ilgili bildiklerimi yazacağım arkadaşlar. Şurası baz olsun. Şurası da asit olsun. Bölü toplam hacim diyorum. V toplam. O H derişimi bulduğumu nasıl anladım? Tekrar söyleyeyim. P H yediden büyük olduğu için anladım gençler. Bakalım neler var elimizde arkadaşlar. Asitimiz, bazımız. Bazla başlıyorum arkadaşlar. bir molar, molariteyi yazdım. Tesir değeri bir, hacmimiz de iki yüz. Eksi diğer tarafta arkadaşlar asiti bilmiyorum. X. Tesir değeri onun da bir, hacmi üç yüz arkadaşlar. E şöyle diyenler olacaktır. Hocam üç yüz yazdınız. Molarite hacimde biz litre yazıyorduk genelde. Arkadaşlar iki tarafta mililitre olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Mol sayısı bulmadığınız sürece hacmi mililitre alabilirsiniz. Problem değil. Zaten götürecek birbirini. Son hacim arkadaşlar iki yüz artı üç yüzden beş yüz dedim. Şurası kritik gençler. P H on üç ise, P, şunu ayrı bir yerde yapayım. P H on üç ise P O H'u kaçtır? P O H'ı böyle söyleyince de garip oldu arkadaşlar. P O H'ı birdir. P O H'ı bir ise O H derişimimiz arkadaşlar ne oluyor? on üzeri eksi bir oluyor. Yani sıfır bir oluyor. Buraya da arkadaşlar sıfır bir yazıyorum. İşlemlere devam edelim. iki yüz eksi üç yüz x. iki yüz eksi üç yüz x arkadaşlar. Şunları çarpalım. beş yüz çarpı sıfır bir elliye eşit. Eşittir elli diyorum arkadaşlar. Sağ tarafa yazmıyorum. Kamerada ne kadar gözükecek bilmediğim için. iki yüz eksi üç yüz x elli ise elliyi diğer tarafa atalım. üç yüz x'i diğer tarafa atalım. Artı olsun. üç yüz x sağ tarafta arkadaşlar. Eşitliğin sağında. elliyi diğer tarafa attım. yüz elli dedim arkadaşlar. iki yüzden elliyi çıkarmış oldum. üç yüzde sadeleştirelim her iki tarafı. Her iki tarafı sadeleştirelim gitsin. yüz elliyi üç yüze böldüğümde arkadaşlar bir bölü iki yani sıfır virgül beş molarlık bir çözelti buldum gençler. Birazcık karışık gelmiş olabilir. Emin olun karışık bir şey yok gençler. Sadece biraz uğraştırıcı, zahmetli. E, A Y T'de zamandan başka bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Bol bol süremiz olacak arkadaşlar. Bir soruyu dört beş dakika bile uğraş, uğraşabileceğin sorular olacak. Rahat ol o yüzden. Sadece formülü bil. M T V eşittir M T V mi yapıyorsun yoksa M T V eksi M T V mi yapıyorsun? Bunu sorulardan, benim çözümümden anlamaya çalış lütfen.